He abi.
Gitti la oğlum gitti. E, hava hava güneşli bugün çıkan çıkana.
Allah Allah.
E, hareket var. Onun için kusura bakma bekledim.
Evet.
Dün çok yağmurluydu.
He.
Millet e, çıkamadı. Dünün müşterileri. Bir de dişçiye gittim. Diş kırıldıydı benim. Diş yaptırıyorum yeni. Ondan sonra e, kapalıydım öğleden sonra. Gelenler olmuş. Onlar üst üste üst üste. Sanki öğleden sonra gene çok mu özlüyorsunuz beni lan? Çok mu özlüyorsunuz? Kaçıyor mu anasını satayım? Buradayım işte geliyorum.
<laughs> Doğru.
Ya oğlum meşhurum ben burada biliyor musun? Yani meşhur olunca şeyden e, özlüyorlar beni ya.
İçerisi Şampiyonlar Ligi kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Cumartesi bültenine çalışırken kafamız bir maça takıldı. Biz de bizleri aydınlatmasını düşündüğümüz Almanya'da yaşayan abimi aradım. Öz abimi aradım. Ee, ondan destek için kendisini aradım. Ama kendisi e, beni aydınlatmak yerine maalesef e, karanlığa sürükledi. Daha fazla kafam karıştı. Çünkü takımlar karıştı, kasabalar karıştı, hocalar karıştı. Her şey birbirine girdi ve bizim de şapkamız düştü, kel göründü. Şimdi abimle olan görüşmemi sizler için paylaşıyorum. Hep beraber izleyelim arkadaşlar.
Özlüyorlar yani.
<laughs> İyi abi, sen Türkiye'den gitmiş, Ankara'nın bağrından kopmuş, Ankara'dan bağrından kopmuş bir adamsın.
Hacı yani oğlum.
Seni sevmeyecekler, kimi sevecekler ya?
Oğlum biz buraya iki bavulla, iki bavulla yüz otuz euro bavul parası ödeyerek geldim ben buraya.
Evet, evet.
Tamam mı? Burada az şey yapmadım ben. Az bu dükkana az emek vermedim ben.
Doğru. Doğru diyorsun abi.
Onun için gelecekler abi, gelecekler.
Tabii.
Mecbur.
Doğru.
Hamza oğlum Leverkusen Gladbach'a çakar. Tamam mı? İyi dinle.
Allah Allah.
Orada yorumlarında yap. Almanya'dan aldığım istihbarata göre de e, Gladbach'ın teknik direktörü Hacı sezon sonunda Dortmund'a gidiyor. Anlaştı.
Evet, kesin mi?
Kesin oğlum kesin ya. Kesin.
Evet.
O anlaşmayı duyduktan, duyduktan beri futbolcular falan oynamıyor. Doğru dürüst oynamıyor.
Ha.
Yanındakine sordum.
Evet.
Şey ama çok golcü bir takım. O maçta kesin kar- karşılıklı gol olur hacı.
Kesin K G olur diyorsun yani.
Çok gol K G, K G olur çünkü çok golcü bir zenci bir futbolcusu var hacı. Yani görüyorsun her maçta da bir kupa maçında gerçi o Mönchengladbach'tı.
Evet.
Bu Bergisch Gladbach. Biz biz Bergisch Gladbach'a bağlıyız oğlum. Bergisch Gladbach bir eyalet.
Evet.
Bergisch Gladbach'ın eyaleti şehri Gladbach. Tamam mı?
Evet.
Ama iki tane Gladbach var. Bir Mönchengladbach var, bir Bergisch Gladbach var.
E, takımı futbol takımı olarak değil mi? İki tane takım var.
Evet, iki tane.
Evet.
Hayır, şehir olarak da bir Mönchengladbach var, bir de ee, sadece evet Mönchengladbach şey abi, şu ee, kim Ürgüp'te Faruk abi var ya, Faruk abinin abisi var, Haluk abi.
Ha bir de Bergisch Gladbach var. Evet. Evet.
Onlar Gladbach tarafında oturuyor mesela.
He, anladım.
Mönchengladbach'a yakın. O taraflarda oturuyorlar.
Yani sen bir Gladbach'lı olarak sen bir Gladbach'lı olarak diyorsun ki Leverkusen bu hafta bizi yener.
Neyse konuya gelelim. Hacı Gladbach yener. Teknik direktör piç. Adam akıllı olsa onları demeseydi, tamam mı?
Evet.
Ondan sonra Gladbach iyi bir takım. Ama konsantrasyon kaybı çok.
Hı hı. Ya mesela baktım Dortmund'u yenmiş, Bayern Münih'i yenmiş, evinde hep iyi, iyi büyük takımlar hep kazanmış. Ama son beş maçtır da bir e, son beş maçtır da böyle bir formsuz gidiyor.
Çok iyi takım. Kazandı. E,
Demek ki o teknik direktör anlaştıktan sonra oldu bunlar.
çok formsuz. Aynen. Dortmund'la anlaştı oğlum. Dortmund boru değil yani. Dortmund Nordrhein-Westfalen'in en büyük takımı.
Evet.
Adam oraya gidiyor yani. Adam oraya gidiyor.
Yani şimdi senin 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 bu maçtaki tahminin e, Leverkusen kazanır mı diyorsun abi?
Ondan sonra Leverkusen kazanır ama kesin sağlama gidiyorsan karşılıklı gol oynasınlar. Ama belli olmaz oğlum bak Gladbach, Gladbach tam bir orospu takımı oğlum. Tamam mı? Durur durur gider bak Bayern Münih'i yenir, yener.
Evet.
Ama e, karşılıklı gol olur ama yok oğlum Leverkusen çakar. Leverkusen daha iyi. Bir de evinde ondan sonra sanmıyorum affet, e, affetmezler ya.
Şimdi maç Gladbach'ın sahasında yalnız.
Ya Gladbach sahasında mı?
Tabii maç Mönchengladbach'ın sahasında.
Ha. Hacı, e, Hacı o maçta karşılıklı gol var ama skor tahmin zor.
Evet.
Zor.
Evet.
Hacı zor. Zor.
Tamam.
Çünkü e, bu böyle gitmez yani. Nereye kadar yenilecek? Nereye kadar yenilecek?
Ama yine de sürpriz seven sü- sürpriz sevenler için bir Leverkusen galibiyeti denemeyelim abi.
Şimdi bir dakika Hacı. E, bak. Dene, deneyimli. Bir dakika. Şimdi iyi dinle. Bergisch Gladbach Leverkusen mı? Mönchengladbach Leverkusen mı?
Ya sen nerede yaşıyorsun ya? Almanya Ligi'nde Bergisch Gladbach diye bir takım mı var ya?
Yok mu lan?
Yok tabii Mönchengladbach Mönchengladbach var.
Yok mu Bergisch Gladbach?
Bel, Bel, Bergisch Gladbach kim abi ya?
Yok yok. Oğlum bir de Gladbach var. Gladbach.
Tamam bir tek Mönchengladbach var. Almanya Ligi'nde oynayan.
Alo, Morgen. Bekle. No.
Tschüss. Alo Hamza.
Efendim abi.
Açla Almanya e, maç şeyini. Aç.
Ya ya benim gibi bir adama maç golü açtırmana gerek yok abicim.
Aç interneti.
Bak.
Oğlum bir Mönchengladbach var, bir Bergisch Gladbach var.
Bel Bergisch Gladbach diye bir takım Almanya liginde yok.
Atarım lan seni oraya.
Bak. Alt liglerde varsa bilmiyorum.
Aç.
Bak.
Aç.
Sana şimdi
Lan üç ligde. Lan oğlum. Şşt. Lan e, Başakşehir geçen sene kimi yendi burada? Bergisch Gladbach'ı yendi.
Başakşehir geçen sene orada Leipzig'ten mi bahsediyorsun sen yoksa?
Aa, hayır Leipzig değil oğlum. Bergisch Gladbach ya.
Oğlum bak söylüyorum sana. Birinci sırada Bayern Münih, Leipzig, Wolfsburg, Frankfurt, Dortmund, Leverkusen, Union Berlin, Freiburg, Mönchengladbach, Stuttgart, Hoffenheim, Werder Bremen, Augsburg, Köln, Hertha Berlin, Almanya Bielefeld, Mainz, Schalke. Sizin on sekiz tane takımınız bunlar. A- Geçen sene Başakşehir'in yendiği takım da Mönchengladbach'tı.
Allah Allah.
Ya Bergisch Gladbach dediğin takım senin alt ligde.
Nasıl olsun?
Alt ligdedir o zaman o. Hatta hemen bakıyorum. iki bin on dokuz iki bin yirmiye bakıyorum.
Bergisch Gladbach Allah.
iki bin on dokuz iki bin yirmiye. Evet, Başakşehir son dakikada Mönchengladbach'ı yeniyor iki bir. Grup aşamasında Avrupa Ligi'nde.
Ha. Doğru lan, ben ona şeyi biliyordum hacı. Şimdi hangi e, maç nerede dedim? Gladbach'ta dedim.
Mönchengladbach sahasında. Mönchengladbach sahasında.
Ben şimdi oğlum o o maçta karşılıklı gol var.
Karşılıklı gol var olur diyorsun. Peki Mönchengladbach'ın hocası anlaştı değil mi yine Dortmund'la?
Karşılıklı gol var ama evet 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 doğru doğru.
Tamam. O doğru bilgi.
Hacı o gidiyor.
Evet.
O, o gidiyor oğlum, o doğru bilgi.
Tamam. Hacı peki bana şey der misin?
O doğru bilgi.
Almanca eee, bu maçta karşılıklı gol var olur.
Ee, peki yazayım ben sana. Şeyden yazayım.
Hayır hayır konuş ko- konuşacaksın Hacı abi.
Daha okuyabilir misin yoksa böyle mi diyeyim? Tamam.
Söyle, ben ben not alacağım.
Tamam. Dur.
Bence bu maçta
Lan yazamazsın bak. Ha, tamam ben ya ich meine ich, ich meine ich meine
bence bu maçta karşılıklı gol var olur. Evet.
Yazdın mı?
Hacı abi sen söyle, ben ben e, sesi kaydediyorum şu an.
Hayır, kaydediyorum. Ich meine, bei dem Spiel äh, beide Mannschaft äh, macht Tor.
Yani benim tahminimce bu maçta iki takım da gol atacak mı dedim bana şu an.
Evet, bu maçta yani benim düşüncem demek ich meine demek. Ee, bei dem Spiel, Spiel maç, Mannschaft takım,
Evet. Bir de şey der misin abi?
beide Mannschaft iki takımda.
Beni beni takip edin.
Sie können mich folgen.
Tamamdır abi.
Folgen takip etmek demek.
Anladım abi. Tamam, ben o zaman eee, şey diyorum. Bu maç kaçlı gol var olur diyorum abicim. Eee, Almanya'dan aldığım istihbaratlar doğrultusunda. Müşterisi geldi.
Ben ararım seni.
Tamam, görüşürüz abi.